Ufka Yolculuk 12 Lise kategorisi kitabımız Yolların Kanunu. Bu videomda sizlere hazırladığım birinci deneme sınavını yayınlayacağım. Deneme sınavının cevap anahtarı videonun sonundadır. Kağıdınız ve kaleminiz hazırsa hemen deneme sınavına başlayalım. Birinci soru. Aşağıda Hacı Bektaşı Veli Hazretleri hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. 40 yaşına kadar Orta Asya'da Horasan'da yaşamış ve ilimle uğraşmış bir alimdir. B. Türkistan'ın Piri Hoca Ahmet Yesevi'nin manevi işaretiyle Anadolu'ya gelmiştir. C. Hacı Bektaşı Veli'nin en önemli eseri Mesnevi'dir. D. Anadolu'da talebeleriyle birlikte hem İslam'ı tebliğ etmiş hem de huzur ve birliği tesis etmiştir. İkinci soru. Hacı Bektaşı Veli küçük yaşta Lokman-ı Perende'nin yanına talebe olarak verilmişti. Lokman-ı Perende hangi büyük alim tarafından yetiştirilen bir mutasavvıftır? A. Seyyid Burhanettin, B. Şems-i Tebrizi, C. Ahmet Yesevi, D. Akşemseddin. Üçüncü soru. Gökdemir Müslüman olduktan sonra kardeşiyle birlikte Bektaş-ı Veli'nin yanına kalmaya karar vermişti. Meşhed'de piriyle birlikte erbain çıkarttıktan sonra yollarını Beytullah'a çevirmişlerdi. Erbain çıkarmak hangi anlama gelmektedir? A. Halvete girmek, duyu organlarının dış dünya ile ilgisini kesmeye çabalamak. B. İslam dinini insanlara anlatmak ve yaymak. C. Toplumla iç içe yaşamak. D. Beytullah'ı ziyaret etmek. Dördüncü soru. Bektaş Veli Anadolu'nun İslamlaştırılması için görevlendirilmişti. Bektaş Veli kim tarafından Anadolu'ya gönderilmişti? A. Yunus Emre, B. Ahmet Yesevi, C. Pir Sultan Abdal, D. Mevlana. Beşinci soru. Nefsani arzulardan kurtularak ruh temizliğine ermek için yapılan sıkı perhiz ve mahrumiyet dönemi anlamına gelen tasavvufi bir terimdir. Erbain çıkarmak da denilebilir. Süresi 40 gündür. Yukarıda aşağıdakilerden hangisi ile ilgili bilgiler verilmiştir? A. Günah çıkarmak. B. Çile çıkarmak. C. Sıkıntı çekmek. D. Ziyarette bulunmak. Altıncı soru. Onu gören zenginliğini bilen genç kızların kendisiyle evlenmek için adeta yarışa girdiği Karabey, reddedilmenin verdiği öfkeyle deliye dönmüştü.
Moğollarla işbirliği yaptığı için kısa zamanda zengin olmuş, bu sayede de toplum içindeki itibarı artmıştı. Bükemediğin eli öpeceksin derdi. Moğollar güçlüydü. Selçuklu ise son demlerini yaşıyordu. Bu yaptığı kesinlikle hainlik değildi. Bu hayatta sadece güçlü olanlar kazanabilirdi. Karabey güçlüydü. Gücünü devam ettirebilmek için Moğollarla işbirliği yapmalıydı. Daha da güçlü olduğu zaman ihtiyaç sahiplerine yardım etmek isterdi elbette. Ama şimdi değil. Yukarıdaki metne göre Karabey ile ilgili olarak hangilerini söyleyebiliriz? 1. Hırslı bir kişidir. 2. Gücü önem veren ve güçlünün yanında durmak isteyen biridir. 3. Hain değildir. 4. Elindekiler az iken de paylaşmayı bilen biridir. A. 1, 2 ve 4, B. 3 ve 4, C. 1 ve 3, D. 1 ve 2. 7. soru. Ahilik Teşkilatı'nın başı Ahi Evran'dı. Teşkilatın bütün ilke ve kararları Bacıyan-ı Rum içinde geçerliydi. Bacıyan-ı Rum nokta nokta yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisi ile devam ettirilmemelidir? A. Ahiliğin dengi olan erkek teşkilatıdır. B. İçlerinde düşmanla cenk eden iyi eğitimli savaşçı kadınlar da bulunurdu. C. Kimsesiz genç kızların eğitimlerine ve meslek edinmelerine destek olurlardı. D. Yetim ve kimsesiz genç kızların ev bark sahibi olmalarına yardımcı olunurdu. 8. soru. Hacı Bektaşı Veli Anadolu'ya belli bir görevle gelmişti. O yıllarda Anadolu'daki yaşam daha farklıydı. O yıllardaki yaşamla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hacı Bektaşı Veli bir olalım, diri olalım, iri olalım düsturuyla fitneye yer vermemiştir. B. Anadolu'da Müslüman, Hristiyan, Mecusi, Türk, Rum, Ermeni, Fars, Arap 72 millet yaşıyordu. C. Hacı Bektaşı Veli zorluklarla tek başına mücadele etmeyi tavsiye etmiştir. D. Hacı Bektaşı Veli 72 milleti ayıplamamak düsturuyla kimseyi hor görmeden herkesin yardımına koşmuştur. 9. soru. Anadolu'da erenler 4 temel üzerine eğitim metotlarını kurmuşlar. Akıl, bilgi, erdem, boşluk. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Konuşma, B. Aşk, C. İletişim, D. Sanat.
10. soru. Hacı Bektaş Veli'nin talebeleri ile birlikte Balkanlara giden, o beldeleri de İslamlaştırmayla görevli olan kişi kimdir? A. Sarı Saltuk, B. Tapduk Emre, C. Ahi Evran, D. Sadreddin Konevi. 11. soru. Hacı Bektaş büyük alim, o Allah'ın bize bir lütfu. Köyümüze yerleştiğinden beri bereket geldi aşımıza, işimize. Mektepteki muallimleri de o yetiştirmiş. Biz cahil kaldık ama çocuklarımız kalmasın. Derler ki hem nokta nokta bilirmiş hem nokta nokta. Kızım da öğrensin, alim olsun isterim. Yukarıdaki boşluklara hangi sözcükler getirilmelidir? A. Arapça, Latince. B. Arapça, Göktürkçe. C. Arapça, Farsça. D. Türkçe, Uygurca. 12. soru. Hacı Bektaş Veli'nin en önemli eseri Makalattır. Makalat ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hacı Bektaşı Veli Makalat'ı Suluca Karahöyük'te yazmıştır. B. Anadolu'da medreselerde ders kitabı olarak okutulmuştur. C. Farsça olarak yazılmıştır. D. 15. yüzyılda ilk defa nazım yani şiir şeklinde Türkçe'ye tercüme eden kişi İznik'te hadis müderrisi olan Hatipoğlu Muhammed'dir. 13. soru. Hayvanlarla ve bitkilerle konuşan, rüzgara hükmeden peygamberin adı nedir? A. Hazreti İbrahim, B. Hazreti Süleyman, C. Hazreti Adem, D. Hazreti Nuh. 14. soru. Şu karşında duran ilk kapı, yani ilk mertebe şeriattır. Şeriatın birinci basamağı da nokta nokta. Bir insan şeriat kapısından geçip ardındaki 10 eşiği atlamazsa devamındaki 3 kapıdan ve 30 makamdan da geçemez. Nokta nokta asıldır. Bismillah de at sağ ayağını bir adım ileri. Yukarıdaki metinde boşlukları sırasıyla hangi kelimeler getirilmelidir? A. İmandır iman. B. Çalışmaktır çalışmak. C. Gerçeklerdir gerçekler. D. Sevgidir sevgi. 15. soru. Kitabımızda evlilik ile ilgili olarak 1. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir hadisi hatırlatılmaktadır. 2. Marifet makamlarından bir makamdır. 3. Çile çıkarma sıklığına bağlı olarak evlilik geciktirilebilir.
4. Evlendikten sonra kişilerin hem birbirlerine karşı hem de Allah'a karşı sorumlulukları bitmez. Öncüllerinden hangisine ya da hangilerine değinilmiştir? A. 1 ve 3, B. 2 ve 4, C. 3 ve 4, D. 1 ve 4. 16. soru. Tarikatın 10 makamı vardır. Aşağıdakilerden hangisinde ilk 5 makam sırasıyla verilmiştir? A. Pirden al alıp tövbe etmek, pire mürit olmak, saç kesip tarikata uygun elbiseler giymek, nefisle mücadele, hizmet etmek. B. Pirden el alıp tövbe etmek, pire mürit olmak, yolu sevdirmek, korku içinde olmak, ümit içinde olmak. C. Pirden el alıp tövbe etmek, saç kesip tarikata uygun elbiseler giyinmek, nefisle mücadele, pire mürit olmak, hizmet etmek. D. Pirden el alıp tövbe etmek, nefisle mücadele, hizmet etmek, tasavvuf yoluna girmek, korku içinde olmak. 17. soru. Tarikatın 8. basamağı tarikat alametlerine sahip olmaktır. Aşağıdakilerden hangileri bunlardan değildir? A. Seccade tesbih, B. İplik halı, C. Hırka zembil, D. İğne asa. 18. soru. Marifetin 10 makamı vardır. Bunlardan biri de perhizkarlıktır. Perhizkarlık hangi anlama gelmektedir? A. Kendini bilmek. B. Canın her istediğini yerine getirmek. C. İlim öğrenmek ve başkalarına öğretmek. D. Nefsin ve bedenin arzularına gem vurmak. 19. soru. Mevlana'nın 7 öğüdü vardır. Bunlardan biri de tevazu sahibi olmak, kendini beğenmemek, insan ilişkilerinde alçak gönüllülüğe önem vermek, sabırlı ve anlayışlı olmaktır. Yukarıda Mevlana'nın hangi sözünün açıklaması verilmiştir? A. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. B. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. C. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. D. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. 20. soru. İnsanlar daima kendini geliştirmeli ve yetiştirmelidir. İnsanın bir günü diğerine denk olmamalıdır. Bu yolculukta da insana yol gösteren rehberi olmalıdır. Hakikatin makamlarından biri olan bu makam hangisidir? A. Seyri sülûk etmek. B. Münacaat. C. Elinden geleni esirgememek. D. Sır.
Deneme sınavının sonuna geldik. Burada bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarını paylaştım. Bundan sonraki videolarımda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.